Merhaba sevgili öğrenciler. 5. sınıf Türkçe dersi 1. ünite ile karşınızdayım. Türkçenin en önemli konularından bir tanesi, beceri temelli yeni nesil sorularda karşımıza çıkan sözel mantık. Sözel mantıkta arkadaşlar, Türkçe dil bilgisi veya matematik düzeyimiz ölçülmez. Önce verilen bilgileri kullanıp çok yönlü düşünerek sebep ve sonuçları doğru belirlememiz gerekiyor. Sözel mantık sorularını çözmek, zekamızı çok yönlü kullanabilme ve olaylar karşısında mantıksal çıkarım yapabilme becerimizi geliştirir. Arkadaşlar, sözel mantıkta aslında sözel mantık konusu yoktur. Sözel mantıkta arkadaşlar çözüm yolları vardır. Çözüm yollarına bakmamız gerekiyor. Buna dikkat edelim. Daha sonra arkadaşlar sözel mantık sorularını nasıl çözmeliyiz peki derseniz arkadaşlar bu başlığa çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bu başlığın farkında olun lütfen. Sözel mantık sorularında öncülleri, yani soruyu çözebilmek için öncesinde verilen bilgileri çok iyi anlamamız ve kesinlikle soruya arkadaşlar odaklanmamız gerekiyor. Bu tip sorular arkadaşlar, yani bu tip soruları yalnızca okuyarak çözemeyebiliriz. Buna uğraşmayalım. Benim size tavsiyem kesinlikle verilen öncüllerden yola çıkarak bir tablo hazırlayın. Çözüm için oldukça işe yarayacaktır veya bir şekil, görsellerle desteklemeniz gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar sözel mantık sorularının çözümlü olanlarını ben size anlattıktan sonra çözümlü olanı tekrar birkaç gün sonra inceleyip çözmeye çalışırsanız yeni bir soru için işinizi kolaylaştıracaktır. Sudoku oynamak kolay çözmemizi sağlayabilir. Ve arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Verilen bilgilerde ve, veya, sadece, yalnız, yalnızca, işte daha, önce, sonra gibi ifadelerine çok ama çok dikkat etmeliyiz. Arkadaşlar soru kökünü Oku, yani soru kökünü çok dikkat etmen gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar soruda kaç tane unsur var? Unsurları belirle. Daha sonra kaç unsur var yani? Kaç unsur var? Kaç unsur varsa say. Bu işimizi kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Geçelim şimdi birinci örneğimizle başlayalım. Aynı sınıfta okuyan, baktığımızda arkadaşlar şimdi kişileri de sayacağız. Aynı sınıfta okuyan Aden, Batuhan, Boran, Çağlayan, Ezgi ve Kerem. Baktığımızda 6 tane unsur var arkadaşlar. Hafta sonu evde soru çözmüşlerdir. Öğrenciler ve çözdükleri soru miktarları ile ilgili bilinenler şunlardır. Şimdi bakıyoruz. Çağlayan ve Boran'ın Kerem ile Batuhan'ın çözdükleri soru sayısı eşit. Çağlayan Kerem'den az çözmüş. Aden Ezgi'nin çözdükleri soru sayısı eşitmiş. Kerem Aden'den az soru çözmüştür. Şimdi arkadaşlar bir de şuna dikkat edin. Eğer ki sorularda iki değişken varsa az olanın tablosunu çiz. Az olanın tablosunu çizmek arkadaşlar zaman kaybımızı önleyecektir. Az olanın tablosunu çizin. Geçiyoruz şimdi arkadaşlar, tablomuzu oluşturalım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bir tablo oluşturuyoruz. Baktığımızda sırayla şimdi Çağlayan koyduk. Boran, bunları bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Kerem, Batuhan, daha sonra Aden ve Ezgi yazdık. Şimdi arkadaşlar bunlardan yola çıkarak baktığımızda birinci adımdaki eşit bilgiler, ikinci adım farklılıklar. Çağlayan ve Boran eşit çizmiş, eşit soru çözmüş arkadaşlar.
Kerem ve Batuhan baktığımızda evet eşit çözmüş. Aden Ezgi eşit çözmüştür. Birinci adımda eşitleri belirledik. Daha sonra arkadaşlar Çağlayan Kerem'den az çözmüştür. Şimdi şu şekilde yapabiliriz. Çağlayan Kerem'den az çözmüştür. Eksi diyelim. Daha sonra Kerem Aden'den az çözmüştür. Kerem burada. Aden'e gidiyoruz. Bu daha az çözmüştür. Daha sonra en çok soruyu çözen kimmiş arkadaşlar? Aden ve Ezgi. En çok diyelim buraya. En az çözenler kimmiştir? Kim peki? Çağlayan ve Boran. En az. Şimdi arkadaşlar zaten bu tabloyu böyle oluşturuyoruz. Daha sonra üçüncü adımımıza geçiyoruz. Bu bizim tablo çok işimize yarayacak. Ve şu tip soru sizin karşınıza çıkacaktır. Doğru, yanlış olarak. Aden, Boran'dan daha çok soru çözmüştür. Diğer tablomuza baktığımızda evet arkadaşlar doğrudur. En çok soruyu çözenler Aden ve Ezgi miydi? Evet, doğru. Çağlayan Kerem'den daha çok soru çözmüştür dersek yanlış olur. Batuhan Kerem'den daha az çözmüştür dersek yanlış olur. Çağlayan ve Aden eşit soru çözmüştür dersek yine yanlış olur. Bir de arkadaşlar dördüncü adımda çoktan seçmeli sorular var arkadaşlar. Bu da çok karşınıza çıkacaktır. Verilen bilgilere göre hangisi yanlıştır? Bakın arkadaşlar soru köküne iyi dikkat ediyoruz. Hangisi yanlıştır dediğimizde Ezgi Boran'dan daha çok soru çözmüştü. Aden Çağlayan'dan daha çok, evet. Çağlayan Ezgi'den daha az çözmüştür ama Kerem Batuhan'dan daha az soru çözmüştür dersek yanlış olacaktır arkadaşlar. Bir diğer farklı soruyla arkadaşlar devam edelim. Eğer ki arkadaşlar bir ipucu daha veriyorum. Karşınıza şu şekilde A, B, C ya da 1, 2, 3 diye bir şey çıkarsa ne yapıyorsunuz direkt arkadaşlar? Yatay tablo çiziyoruz bu sefer. İşinizi kolaylaştıracaktır. Şöyle arkadaşlar. Şimdi burada verilenlere göre ben yatay tablomu oluşturuyorum. Şu şekilde.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane A, B, C, Ç, D, E derken yazıyoruz. A, B, C, Ç, D, E. Şimdi bakıyoruz bilgilere arkadaşlar. Şimdi öncelikle C mağazası en ucuz fiyatı veriyor. Şimdi telefona en ucuz diye hemen altına yazalım. Daha sonra A, D mağazalarında telefon aynı fiyatta. A, D'yi şöyle yapabiliriz. Eşit diyebiliriz. B, E mağazalarında telefon aynı fiyattaymış. Şu şekilde yapabiliriz. Eşit diyoruz. Tablomuzu bu şekilde arkadaşlar oluşturduk. Yatay tablo çizdik ve buna göre sorumuza bakalım. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez dediğinde arkadaşlar, telefonun D mağazasındaki fiyatı A'dakinden yüksektir. Hayır arkadaşlar. E mağazası telefonu A mağazasına göre daha ucuza satmaktadır. Doğru. B mağazasındaki telefon C mağazasındakinden daha pahalıdır. Evet. D mağazası E'ye göre daha pahalıya satmaktadır. Evet, bunlar çıkar. Fakat arkadaşlar A ve D mağazalarındaki telefon fiyatı aynıdır. Yani bir yükseklik, düşüklük yoktur. Sözel mantık konumuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görsel okuma konu videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.